Seni böyle zırt pırt rahatsız ediyoruz emmi ama bilirsin. İçimizi dökecek fazla da adam yok bu alemde.
Bunu bir daha duymayayım Çakır yeğenim. Rahatsızlık ne kelime.
Sağ ol. Arkadaş yeni galiba.
Yeni ama yabancımız değil. Öz yeğenimdir. Kız kardeşimin yadigarı. Almanya'dan geldi.
Memnun oldum.
Ben de.
Adını bağışlar mısın?
Polat Alemdar.
Bir şey mi oldu?
Yo, haşa. İsmi bugün ikinci defa duydum. Ve de laf olsun diye değil, sahiden memnun oldum.
Sağ olun.
Şevko tükendi. Yaptığı her hamle boşa gitti. O da bunun farkında.
Geriye bir atımı kaldı.
O da ne olacak emmi?
Çakır, hasmını asla hakir görme.
Hakir görmedik emmi. O her taraftan üstümüze geldikçe sineye çektik. Sabretmeyi senden öğrendik emmi.
Eyvallah Çakır'ım. İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli aştır.
Emmi haşa minel huzur. O deyyusu çiğ çiğ yesem, kanını içsem doymam.
Bir diyeceğin mi var yeğenim?
Destur varsa. Şevko onun bir lafıyla dayımın tası tarağı toplayıp gitmeyeceğini bilmez mi?
Bir elbet.
Dayım şehirden gitmez. Siz de haberi getirseniz de tarafsız olmazsınız. Bu demektir ki ya ikinizin de aynı anda saldırmasını bekleyecek ya ikinizi de aynı anda öldürecek. Benim fikrim ne ikiniz saldırıya geçin ne de saldırıyı bekleyin. Bana gerekli bilgileri verin, gidip kafasına sıkayım.
Hakkımızda hayırlısı.